Altı şey vardır ki amelleri yok eder. Bir, insanların başkasının ayıbıyla uğraşmak. Ya sen kendine bak. İki, ve kasıdı kalbi katı. Hiç merhamet etmiyor, şefkat etmiyor. Çoluk çocuğuna bakmıyor. Annesine babasına merhamet etmiyor. Akrabalarıyla ilgilenmiyor. Ya halan bu kadar zahmet, sıkıntı içerisinde yardımcı olsana ya. Çevren, Suriyeliler olsun, efendim, Orta Doğu olsun, perişan bir vaziyet, çamurlar içerisinde. Yardımcı ol, merhamet et, şefkat et. Etmiyorsan da bari اَلَّذ۪ينَ يُرَنْ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ yardım etmek isteyenlere hakaret etme, alay etme. Çünkü hayır yapmak isteyenlere karşı çıkan münafıktır. Maun suresi var Kur'an. Evet. Ve yemne'unel maun, hayır yapanlara engel olur. Karşı çıkar, itiraz et. Niye itiraz ediyorsun? Niye itiraz ediyorsun yani? Adam yardım ediyor. Ondan sonra ne diyor burada? Ve hubbu dünya, dünya sevgisi. Dünya sevgisi nedir? Dünyayı elde edeyim diye namaz kılmıyor, zekat vermiyor, ibadet etmiyor. Ondan sonra ve kılletül haya, hayanın azalması. Tulul emel, tuğlu emel, şunu yapacağım, bunu yapacağım derken ibadeti, cumayı, zekatı, hayır hasenatı terk ediyor. Ve zalimun la yentihi, adamın zulmü de bitmiyor. Yani bazı insanlar vardır ki yani kötülüğü bitmiyor. Bir dalaştın ona, lan nereden bulaştık bu adama ya? Bitirmiyor yani. Kini bitmeyen adam çok tehlikelidir. Allah kötülerden bizi uzak eylesin. Efendim, iyi insanlarla karşılaştırsın.